Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde ön cepheli, full eşyalı 3+1 çok güzel bir villa tanıtacağız. Villamızın fiyatı sadece 6,5 milyon TL. Uğurcan gel şöyle bahçe içinde çek. Ön bahçemiz. Hemen burada bir kamelya alanımız var. Üstü kapatılmış barbekümüz var. Burada yemeğinizi yiyorsunuz. Mangalınızı yakıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Evet, çok güzel bir villa. Gerçekten içindeki eşyalar da gerçi dört dörtlük dizayn edilmiş. Evet, şu kısmı hemen gösterelim. Arka cephedeki villa bu ağaçların hemen arka tarafından giriş yapıyor. Kimse sizin bahçenizi kullanmıyor. Onu söyleyelim en başta. Bunu da bilin. Evet, şimdi böyle geldik dış kapıdan iç tarafa doğru şöyle gireceğiz. Sadece ufak bir bekleme süremiz olacak. Galoş giyeceğiz çünkü. Benim ayakkabılarım temiz. Ben altlarını sildim. Sadece kameraman arkadaş şu an ayakkabılarını çıkartıyor. O da giriyor içeriye. Evet, şimdi villamızın iç kısmındayız. Evet, gördüğünüz gibi tavan aydınlatmaları falan olağanüstü hal yapılmış. Yani olağanüstü yapılmış. Gerçekten öyle. Evin iç malzemelerini de gördünüz. Koltuk takımlarını, işte orta masamız, ondan sonra TV ünitemiz. Bunların hepsi özenerek seçilip gelen malzemeler. Burada bir tane merdiven altı tuvaletimiz mevcut. Tuvalet amaçlı kullanmayabilirsiniz isterseniz. Ama burada şimdi tesisatı hazır. Müteahhit firma bunu tuvalet olarak tasarlamış. Ama siz depo olarak da kullanabilirsiniz. O sizin artık zevkinize bağlı. Evet, burada da mutfak alanımız var. Mutfağımız da oldukça güzel, şirin, güzel bir mutfağımız var. Beyaz eşyalarına kadar her şeyi müteahhit firma tarafından konulmuş. Evet, villamız 3 katlı, onu da söyleyelim. En üst katta bir odamız var. Orta katta 2 tane yatak odamız var. Şimdi onları tanıtacağız. Evet, böyle merdiven başında güzel bir duvar kağıdı yapılmış. Doğa çiçek resimleri var. Bir denizimiz var. Bu şekilde sizin belki zevkinize uymazsa siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama yapan müteahhit bunu bu şekilde kullanmış. Bütün camlarımızda otomatik panjur sistemi var. Onu da söyleyelim. Evet, hemen şu ortak kullanım banyomuzu çekelim Uğurcan. Evet, burası ortak kullanım banyomuz. Oldukça şık desenler, ondan sonra evyeler, ondan sonra aynalar. Bunların hepsi özenli olarak seçilmiş. Evet, burası yatak odamız. Evet, yatak odamız oldukça geniş ve ferah. Yani ekstra böyle bir dolap bile konulmuş içine. Normalde bu dolapları çok fazla koymuyoruz. Ama burada o bile rahat rahat girmiş. Hatta ondan ziyade bir de şöyle ebeveyn banyomuz var.
Evet, burada bir tane balkonumuz var. Uğurcan bunu da göster. Küçük bir balkon. Sadece sigara içmek için kullanabilecek bir balkon. Evet, onu da gösterdik. Çünkü uzaktan izleyerek videolara yorum yapıyorsunuz. Biz size bütün detaylarını elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz. Belki bazen bizim gözümüzden kaçan şeyler de olabilir. Onlar için de bizi aydınlatırsanız seviniriz. Evet, villamızın fiyatından bahsettik. Gerçekten bölge fiyatlarına göre çok uygun. 6,5 milyon TL full eşyalı olarak satılıyor bu villa. Evet, burası çocuk odası olarak da kullanılabilir. İki tane tekli yatak da girebiliyor buraya ama buraya çiftli yatak kullanmışlar. Yine makyaj dolabımız var burada. Normal elbise dolabımız var. 3 kapılı. Gayet yeterli şekilde bence dizayn edilmiş. Evet, şimdi oranın detaylarını size Uğurcan çekerken ben de yavaş yavaş üst kata doğru çıkacağım. Oradan size en son yatak odamız ve terasımızın olduğu kısmı göstereceğim. Evet, buradan koridordan yine şöyle üst kata doğru çıkıyoruz. Merdivenlerimiz de oldukça geniş, rahat rahat kullanılabilir şekilde. Evet, burada bir basamak detayı var. Bakın alçıdan yapılmış, böyle basamak gibi yapılmış. Gayet güzel gözüküyor. Evet, burası da üçüncü yatak odamız. Evet, büyük bir yatak odası. Yine çift kişilik yatak, dolap. Burada da gayet ekstra büyük bir alan kalıyor. Burada isterseniz bir makyaj dolabı yapabilirsiniz. Bunun aynasını falan koyup. Televizyon orada yeri var. Bütün odalarımızda çelik kasamız var. Bunlar da şifreli çelik kasalar. Bunları böyle perdenin arkasına sakladık. Kimse paralarımızı görmesin diye. Evet, buradan terasa çıkış yapabiliyoruz. Bu odayı rahatsız etmemek için bir de koridordan çıkış yapma şansımız var. Evet. Burada da ortak kullanım banyomuz var. Onu da çekelim şöyle. Ortak kullanım banyomuzu. Burada çamaşır makinesinin yeri var. Termosifonun yeri var. Evet, burada da en üst katta da bir terasımız var. Gayet büyük, güzel bir teras var. Burada su tesisatı için de bir yer konulmuş. Hani ileride çatıya çıktım, yemek yemek istiyorum, burada mangal yapmak istiyorum derseniz bunların hepsinin tesisatı hazır. Yani siz bir daha ekstra olarak bir şey yapmanıza gerek yok. Şurada gördüğünüz gibi burada su tesisatımız hazır. Burada prizlerimiz mevcut. Buraya küçük bir mini buzdolabı koyabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bunların hepsi mevcut. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki 3+1 full eşyalı ön cephe önü park villamızın fiyatı 6,5 milyon TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.